İki genç vatandaşımızı, kızımızı öldüren bir psikopat var. Korkunç, İstanbul'un göbeğinde, Fatih'te böyle bir olay yapıyor. Sonra da gidiyor surların üstüne çıkıyor. Oradan da aşağıya atıyor kendisini. Garip bir karakter, garip bir tip. Büyük ihtimalle yasaklı madde kullanıyor olabilir ya da farklı bir inanışı olma ihtimalleri de olabilir. Tipinden öyle gözüküyor. Ama ülkenin nereye geldiği, yani bir bakarsınız bir tarafta bir gencecik polisimizi mafyadan birileri vurur. Diğer taraftan işte küçücük bir kız öldürülür. Şimdi bu olaylar, ya bir çürümüşlük var ya, farkında mısınız yani? Çürümüş bir topluma doğru gidiyoruz. Bak o şeyde bile Cem Garipoğlu'nun olayı falan gibi. O da aynen vahşet, gencecik bir kızı Münevver Karabulut'u öldürüyor. Parçalara ayırıyor.
Narin ne oldu? Narin'in katili yakalandı mı? Hala katil ortada yok galiba.
Yok abi.
Yani tutuklular var ama kim öldürdü hala belli değil. Cesede ulaşıldı. Bir sürü ipuçları da var. Fakat hala kimin öldürdüğü belli değil. Bunlar sadece sosyal medyaya yansıyanlar. Yansımayan kim bilir neler oluyor daha.
Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti küçücük bir kızın katilini 2 aydır ya biliyorlar da ya kimse bana hikaye anlatmasın yani. Herkes neyin ne olduğunu biliyor da anlatamıyor. İşte onun niye olduğu sorun ya işte. Niye anlatamıyor? Yoksa adım gibi biliyorum ki herkes biliyor o kızın başına ne geldiğini, niye geldiğini ama bir türlü anlatamıyorlar kamuoyuna. Demek ki çok garip olaylar var orada. Aynen Cem Garipoğlu olayında olduğu gibi işte. Demin onu söylüyordum yani. Böyle bir esrarengiz bir olay. Çocuk hapiste kendi kendini boğuyor ha. Kendi kendini. Mezarı açıldı işte biliyorsunuz. O ne derler ona? Kefen yok. Gitmiş falan. Hani tamam belki zaman aşımı falan olur mu bilmiyorum ama yani şüphe duyduğumuz konular bunlar. Neyse hani ülke nereye doğru gidiyor? Düşünün yani böyle bir şey. Sokağa iki tane de it affedersiniz gitmiş bir kızı köşeye sıkıştırmış Beyoğlu'nda. Onları da gördük. Resmen yani tecavüze yelteniyor herifler ya sokağın ortasında yani. Düşünebiliyor musunuz ya? Nasıl bir hale geldik yani? Nasıl olacak bu işler? Nasıl çıkacağız? Yani sevgili seyirciler işte insan böyle içi kahroluyor anlatırken ama ülke bu duruma gelmiş durumda maalesef. Münevver bir sapkın bir Yahudi ayinine kurban gitmiştir sevgili seyirciler. Bunun bütün göstergeler onu gösteriyor. Veriler diyelim daha doğrusu. Bu bir yorumdur yani, veriler onu gösteriyor. Yani işte kıskanmış da yok Münevver'i kıskanmış da işte yok Zeytinburnu işte başka bir adamla görüşüyormuş da konuşuyormuş da falan filan. Hayır. Bu bütün veriler bir sapkın bir ayine işaret ediyor. Buna da Bu arada Yahudi deyince de bazı Yahudi işteler alınıyorlar. Bana da işte niye Yahudi diyorsun diye. Yahudi derken Müslümanlıkta da var. Farklı tarikatlar yok mu? Var. Farklı mezhepler yok mu? Var. Hristiyanlıkta da var. Bu da Yahudilerin farklı bir inanışı ve farklı bir dini yolu diyelim. Ve Orta Çağ kafasından kalan. Evet.
Yahudilerin geçmişinde Molek'e insan kurbanı, bakirelerin, bakire kızların kurban edilmesi, çocukların kurban edilmesi Yahudilerin geçmişinde vardır. Bunu Tevrat yazar. Hatta der ki Molek'e çocuklarınızı kurban etmeyin der. Demek ki etmişler ki zamanında bir dönem bu ya uygulanmış. Tevrat'ta böyle bir bölüm var ya, yapmayın bunu der.
Evet, evet.
Ve bu insan kurban etme ritüellerinin gerçekleştiği, nasıl bizde yapıyorlar ya, Kurban Bayramı var mesela. Ay takvimine göre hesaplanır. Miladi takvimde her seferinde farklı bir şey gelir. Kurban edilir değil mi? Münevver Karabulut'un öldürüldüğü, katledildiği, o vahşice yapıldığı gün 7 Adar tarihine denk geliyor. 7 Adar İbrani takviminde Molek'e insan kurban ritüellerinin yapıldığı takvimdir, tarihtir. Cesedin üzerinde birden fazla erkeğin sperminin bulunduğu, tamam mı? Otopsi raporuna yansıyor. Ondan sonra her ne oluyorsa rapordan onu çıkarttırıyorlar. Bak nasıl bir şey oluyorsa, kimler de artık ne yapıyorsa, diyorlar ki yanlışlıkla rapora yazılmış. Aslında o başka bir cesetten bulaşmış. <laughs> Ulan cesetten nasıl? Yani böyle garip, ikna, inandırıcı olmayan şeyler söyleniyor. Sonra sözde bir bakıyorsun yok oluyor, ölüyor şeyde. Bir şeyi açıyorlar mezarda, kefensiz çıkıyor. Kefensiz, yani sanki başka birinin bir cesedi alıp atmışlar oraya. Kefen sarmaya bile gerek kalmıyor. Atmışlar bir ceset oraya, tamam mı? Gibi düşündürüyor. Benim fikrim orada o Cem Garipoğlu'na ait falan olduğunu ben hiç düşünmüyorum o cesedin.
Evet.
Ailenin paylaştığı resimlere bakıyorsun sosyal medyada falan.
Ben de öyle.
Sanki olayı sahiplenir gibi o cinayetin işlendiği koltuğun üzerinde fotoğraf çekiyorlar. Çok garip garip sembolik şeyler paylaşıyorlar falan. Yani çok acayip bir şey var orada yani. Ve her nasılsa da otopsi raporu bile böyle birdenbire değişebiliyor.
Yok yok, net ya.
Ondan sonra hapiste öldü denebiliyor nasıl oluyorsa falan.
Evet.
Yani bu ülke acayip bir ülke ya. Neyse, daha fazla yorum yapmayacağım ben.
Evet, hapiste öldü değil, kendini öldürdü deniyor. O da ilginç. Gidiyor şeyden, ceza infaz kurumunun önünden, kantininden bir halat almış. Kafasında bir poşet koyuyor. Halatla kendi kendini boğuyor. O da ilginç. Yani bu çok kolay bir şey değildir. Yani zor bir şeydir. İşte avukatı da söylüyor. Münevver Karabulut ailesinin avukatı da Rezan Bey de söylüyor. Bu intihar vakalarında şeymiş yani çok nadir, %1 görülen bir olay.
Yani birisi onu yapar, yanında iki kişi olurlar anlarım. Ama tek başına yapması neredeyse imkansız diyor. Hele ki o cezaevi ortamında işte ayak bağı yok, ip yok. İşte güya kantinden almış şeyi. İşte Epstein davası gibi bir olaya doğru gidiyor bu iş belli. Onu göreceğiz. Ama bir ayine kurban gittiğini söyleyebiliriz. Onu özetleyelim, bitirelim. Hamza da bahsetti. Yahudiler de bir bölümünde var. Tevrat'ta da var. Ayrıca buna da mayasız ayini diye bir şey diyordu. Bunu da bu arada avukat, ben demiyorum, avukat söylüyor. Avukatın cümlelerinde vardır. Mayasız ayin diye. Dikkatli okuyun, görürsünüz. Orada da zaten o kadar belli ki her şey. Belli bir yaşa, gençliğe gelmiş Yahudi erkek, Yahudi olmayan başka bir kızı, Yahudi olmayan başka bir bakire kızı bu arada ve münevver bakireydi. Vücudunda sperm vardı ama bakireydi kız öldürüldüğünde. Onu öldürür ve tabii o ritüellere uygun şekilde öldürür. Dikkat edin yani boğazında V işareti gibi bir şey var. Sırtında toprak var. Garip yani. İşte ve kan gölüne dönmüş bir koltuk. Ve o koltukta sonra gitti onun ailesi de utanmadan üzerinde fotoğraf verdi. Karabulut'un Gariboğlu'nun ailesi. Hiçbir şey olmamış gibi. Kız kardeşi işte o V'yi anımsatan bazı görseller paylaştı sosyal medyada. Cem Garipoğlu'nun. Ya bu kadar rahatlık, bu kadar bu olaylar hani işte diyorum ya üstüne gidilmiyor ki adam gibi. Artık bundan kimse nasıl bir aileyse yani ve
Ferit, bu sadece bize yansıyan
Cem şunu da bitireyim, sana açacağım pası. Çok garip yani ispatlıyor, yani ispatlamaya çalışıyorum şeyin aynı olduğunu. Bak dikkat et, neydi ayinde? Kendi rüştünü ispat etmeye çalışan genç. Yahudi olmayan bir kızı, bakire kızı işte ritüellere uygun şekilde öldürür. Cenaze nerede bulundu? Etiler'de Cem Garipoğlu babaannesinin evinin önündeki çöp konteynerına koydu.
baban.
İki tane, bir gitar kutusu bir de bavul. Parça parçalara ayırmış şeyi, Münevver'i maalesef. Oraya koyuyor. Ne diyor işte bak, babaanne rüştümü ispatladım. Büyüğüne yani gibi. Ya böyle sapkın bir şey olma ihtimali yüksek ama işte diyorum ya bunu biz konuşuyoruz burada. Başka pek bir şey yapan yok ya da hukuk sistemi niye bunun üstüne gitmiyor bu kadar? İşte bir avukat koşturuyor Rezan Bey. Sağ olsun o da iyi bir şey yapıyor. Mücadele ediyor. Bakalım ne olacak? Ama bir de son şeyde de söyleyeyim. Deli kendisini öldürmüş adam da hapishanede kalırken Çince öğreniyor ve Çince'yi çok iyi öğreniyor. Hiç yani ruh hastası deli adam Çince'yi nasıl öğrenecek yani? Deli gibi çalışıyor, öğreniyor. Büyük ihtimalle de Çin'de olma ihtimalleri de konuşuluyor. Bu da iddia anlamında söyleyeyim. Evet Cem.
Bir de yani intihar edeceksen neden dil öğreniyorsun? Hani intihar etmeye niyeti olan birisi dil öğrenmez. Dil öğrenmiş hapishanede.
Evet, enteresan. Tabii bu Yahudi adetleri aslında birçok gelenekte bu bakire kız kurban etme ritüeli var. Bakire olmasının sebebi de oradaki bir tanrısallığa atıfta bulunuyorlar. Rahim sahibi olduğu için. Yani erkeklerde doğurganlık özelliği yok ama kadında doğurganlık özelliği var. Tabii bu işin hikaye kısmı ama gerçekte kız çocukları daha savunmasızdır aslında. Erkek çocukları hani geleneksel toplumlarda her zaman gücü temsil eder. Orada kız çocuğunu öldürüyor. Güya işte o tanrısallığa atıfta bulunuyorlar ama kız zayıf olduğu için böyle. Geçen programda söylemiştim ya, bu Epstein olayı ve Didi olayında. Türkiye'deki olaylar kim bilir neler oluyor. Biz bunları bilmiyoruz. Yani bu sadece bize yansıtılan kısmı, bize yansımayan daha kim bilir neler var. Biz düne kadar saf ve temiz bir şekilde günlük hayatımızda yaşayıp gidiyorduk. İşten eve, evden işe insanların normal bir yaşantısı vardı. Yani hani olabilen şeyler nelerdi? İşte cinnet geçiren adam karısını öldürüyordu ya da başka bir sokakta kavga vesaire. Bunlar normal sokakta bizim gördüğümüz vakalar. Zaten belli oranlarda bütün toplumlarda olur bu. Ama benim yani bu son dönemde gördüklerim bana şunu gösteriyor ki bir de bizim bilmediğimiz bir kitle var arka planda. Affedersin, her boku yiyorlar. Ve kanunlar vesaire her şeyde bunların emri altında. Ve bunların sayısı da hiç de öyle az değil. Yani aslında toplum ikiye ayrılıyor. Normal gündelik hayatını yaşayan normal sıradan insanlar ve arka planda bunların tabii de ortak özelliği güce ve zenginliğe, paraya sahip olmaları. Bu zenginliğe, güce sahip olan her türlü sapkınlığı yapan bir insan grubu da var ve sayıları da hiç de az değil. Eğer bu sosyal medya olmasaydı bunların hiçbirini biz duyuyor olmayacaktık. Sosyal medya sayesinde bir kısmını ancak duyuyoruz. Yani dünya gerçekten bizim sandığımızdan da çok daha tehlikeli. Bu arada kefen konusunda da Yahudiler kefene sarılıyor mu? Yani kefen yok, evet. Bir de Karacaahmet'e gömmüşler. Yahudi mezarlığına niye gömülmedi? Yani o konular da enteresan. Cem Garipoğlu eğer bir Yahudi ise Yahudi. Neden hani kefen sorgusu yapılıyor? Yahudilerin nasıl gömüldüğünü bilmiyorum bu arada. Kefene sarılır mı? Tabutla mı gömüyorlar? Tabuttan çıkartıyorlar mı? Senin bilgin var mı Hamza?
Sarıyorlar, sarıyorlar.
Ha, onlarda da demek ki. Zaten İslam ve Yahudilikteki şeriat çok benziyor birbirine. Kefene sarıyorlarsa orada da bir soru işareti var demektir. Narin Güran meselesi. Zerzevan Kalesi. Narin Güran'ın öldürüldüğü köy Zerzevan Kalesi'ne 30 kilometre uzaklıkta. Ve o kaleyle ilgili bir sürü söylentiler var biliyorsunuz. İşte Bill Gates gibi dünyanın ultra zenginlerinin orada ayinler yaptığı söyleniliyor.
Yani orada da enteresan bir kesişme var. İşin o kısmı da araştırılmalı ama diğer kısımlar zaten doğru düzgün açığa çıkmadı ki o kısmı araştırılsın.
Ben o kısmını araştırdım. Gittim Zerzevan Kalesi'ne de gittim. Orada bir Apollon Tapınağı var. Hatta orada çok enteresan şeyler de anlattı bana. Oradaki insanlarla da konuştum. Yerel halkla, işte orada bazı görevlilerle. Burada oranın turistik olarak ziyarete açılmasından önce insanların oraya sürekli birilerinin, garip birilerinin gelip ayin yaptığı, hatta bakanlığa da bununla ilgili çok şikayetler de olmuş. Ne oluyor bu tipler geliyor gecenin yarısında falan böyle. Ve bu yeni bir olay da değil. 200 yıl öncesinden, hatta bu Amerikan işte kartal sembolü var ya, birebir aynısını bir paranın üzerinde mührü şu bulundu. Şeyde Diyarbakır Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor. Hatta 200-250 yıl, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin kurulmasından önce karbon testiyle şey yapıldı. Yüzyıllardır birileri geliyormuş. Zaten o turizm açıldıktan sonra şeyler geldi. Rockefeller'lar geldi. Ondan sonra Birleşmiş Milletler'den, Avrupa Birliği'nden özel temsilciler falan geldi ziyarete. Bu biliniyor yani. Bunu haberler falan da yazdı. Hatta müzenin müdürüne şunu da teklif etmişler. Demişler ki buraya bir helikopter pisti yapalım. Biz buraya rahat gelelim. Tamam mı? Bu küresel elit tayfadan bahsediyorum. Hatta onların geldiği gece, bak ben bizzat kendim orada insanlarla konuştum. Bak güvenlikçilerine yaptıklarını ben söyleyeyim.
Hı.
Normalde gece güvenlikleri var orada. Tamam mı? Sabaha kadar çalışan. O gece bunları göndermişler abi. Hepsini göndermişler güvenliklerin ve kim nasıl oldu falan diye sordum. Sabaha kadar burada silahlı adamlar vardı dediler. Sabaha kadar silahlı adamlar koruyor. O Rockefeller tayfasının olduğu gece. Onlar gece nöbeti devralıyor. O gece ne olduğunu kimse bilmiyor orada. Ne halt edildiğini orada.
Güvenlikleri kim gönderiyor? Kaymakam mı gönderiyor? Yani oradaki yetki kimde?
Yok, yönetim yok.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde, devletin bir müzesinde dışarıdan gelen bir grup insan nasıl Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenlik görevi?
İçeriden gelenler göndermiyor. Direkt onlara söyleniyor. Artık üstleri tarafından söyleniyor. Bizim normalde dendi ki gidin dendi. Ondan sonra askerlerdi diye zannetti. Yani silahlı adam olduğuna göre onlar asker diye söylediler bana. Önce silahlı dediler.
Koruma da olabilir.
Asker tabii koruma da olabilir. Onu bilemez. Ama o silahlı görünce herkesi asker zannediyor, tamam mı? Ondan sonra yani o bir tepe zaten böyle o tepeyi dağ gibi bir şey. Dağ çok büyük değil de bir tepe. Ablukaya almışlar. Öyle sabaha kadar yani hiç normalde yapılan bir rutin bir uygulama değilmiş. Abi bak Apollo Tapınağı burada, orada şey var. Mesela kurban ritüellerinin yapıldığı, kan olukları var, kanların aktığı. İşte boğa kurban edildiği falan söyleniyor.
Ama orada ben insan kurban edilme olasılığını da çok yüksek görüyorum. Şimdi burada acayip acayip ritüellerin olma ihtimali, mesela bak Narin'in köyünün oraya yakın olduğunu ben şimdi öğrendim. Birdenbire şaşırdım yani. Bu çocuk kurban ritüelleri mesela. Dünya genelinde bak her gün dünya genelinde 1600, yanlış hatırlamıyorsam çocuk kayboluyor. 1600. Bak çok büyük bir rakam. Yılda kaç yüz bin çocuk demek bu ya. Yüz binlerce çocuk. Bunlar hiç haberlere yansıyor mu? Nereye gidiyor bunlar ya? Bu kadar çok. Abi çok acayip şeyler yapılıyor. Çok garip bir dünyada psikopat bir yapı var. Bir grup insan var. Ve bunlar çok güçlüler. Bunlar dünyayı yöneten bir tayfa. Her türlü sapkınlığı, pisliği yapıyor. İnsan duyduğu zaman hayret edeceği, inanamayacağı şeyler var ya. Ya insan avına çıkıyorlar. Mesela ben bunu öğrendiğimde görüntülerini falan da gördüm, paylaşmışlardı hatta. Savaşın olduğu bölgelere gidiyordu bunlar. Nasıl zengin adam safariye gidiyor, yasak olmasına rağmen aslanı avlıyor ya. Savaş bölgelerine gidiyorlar. Orada şeylerle beraber, rehber onları korumalarla beraber insanlara ateş ediyorlar, adam vuruyorlar. Ve bunun karşısında çok büyük paralar da ödüyorlarmış. Heriflerin artık zevklerine bak yani. O kadar para ne yapacağını şaşırmış yani. İnsan avına falan çıkıyor. Garip garip ayinler yapıyorlar falan. Acayip psikopat bir grup var yani.
Demek ki devlet sadece vatandaş için devlet ama parası olan için her türlü bütün kapılar açık. Her geçen gün biraz daha açığa çıkıyor bu gerçekler.
Kesinlikle abi.